Evet, evet merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber şampiyonluk mücadelesi gelmiş. Hemen ona gireceğiz arkadaşlar. Ama önce e, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Neyle girsem bir düşünüyorum. Evet evet. Ee, e, Daryl'la girelim ben. Hemen abicim girelim. Arkadaşlar büyük kutu falan geleceği için çok mutluyum bu arada. Ben kafamla kutu açtım ve Shelly'nin aksesuarı geldi. Çok efsane bir şey. Hemen girdik. Dik buradan. Ama elması adamlara vermiş. O sıkıntı. Aksesuarımla adam aldım. Tamam. İlk maçlar kolay geçiyor abi. İlk maçlar kolay geçiyor dedim de abicim bunlar zor gibi. Ohoho. Şov yapıyorum şov. <clears throat> Selamun aleyküm kardeşim. Arkadaşlar bu hesapta şampiyonluk mücadelesini yaptıktan sonra öbür hesabımda da yapacağım. Sausage O P'de. Kaç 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 kaç. Lan bro. Lan Crow kaçsana. Hadi hadi. Arkadaşlar çok güzel bir maç yaptık. Buradan e, on tane geldi. Yani bir büyük kutu. Ya oyunun sesini de şöyle açtım ben. Kısalım biraz. Şimdi ikinci maç. Yine ben Daryl'dan gireceğim. Elmas kapmacayı ben Daryl'dan yapacağım. Bu savaş topu bilmiyorum. Savaş topunu da Emz'den girerim. Hemen şöyle konsantre olacağım. Arkadaşlar konuşmayacağım. Allah'ım. Oğlum gittikçe zorlaşıyor maçlar ve bu maç zorlaştı. Ben de El Primo olsam lan.
Arkadaşlar herkes Daryl'ın ultisi işe yaramıyor diyor. Bence yarıyor. Daryl'ın işte ultisi demişim, aksesuarı. Dalıyorsun adama, basıyorsun aksesuarı ve ölüyorsun. <laughs> Ya hayır ya. Gittim elmasları adama hediye ettim ya. Şşt. Hadi hadi hadi. Tamamdır tamamdır. Kaç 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 kaç. <clears throat> Şşt. Bak Emz seni istemiyor kardeşim. Sen niye hala Emz'in yanına gidiyorsun? Çıkış. Ve buradan da bir büyük kutumuz da geldi. Girelim, çıkalım. Şimdi iki büyük kutu oldu. Şimdi yine Şimdi yine Daryl'dan girdim. Oo, burada Bo da çok iyi iş yapıyor. Onu ben unutmuşum. Ben niye Bo almadım? Hadi bakayım, karşıda da Bo var. O çok sıkıntı oldu. Lan çocuğun ultisini doldurma şeyini niye kırıyorsunuz lan? Hop. Gel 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 gel. Tamamdır, bunu aldım. Evet, şu anda bütün elmaslar bizde. Selamun aleyküm. Hayır. Dört tane mi yenilme hakkımız vardı bilmiyorum. Ama bu maçı yenilmememiz gerek ya. Hiç yenilmek istemiyorum. Hadi öldür o boyu. Nasıl öldüremedin lan? <clears throat> Hayır, iki saniye. <clears throat> Ben de hasta mıyım, boğazımı? <clears throat> Abicim buradan Jesse'miz nerede? Heh. Şuradan şunu seçeyim, bunu tamamdır. Hadi girelim.
Gelin bakalım kardeşler. Lan Jesse bin mi vuruyor? Lan Jesse azaltmışlar. bin vurmaması lazım Jackie'nin. Ha. Tamamdır, bin yüz yetmiş altı vuruyormuş. Neden bin vurdu anlamadım. Sakın. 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 Yanlış kullandım da şeyi. Ama olsun. Hadi. Buradaki Penny biraz zorlaştırıyor işimizi. Onun dışında bir şeyler yok. El Primo dikkatli ol. Lan! Benden çekti lan. <clears throat> El Primo. El Primo'ya dalmayın lan. Gidin. Gidin El Primo'nun başından. Lan El Primo'nun başından gidin, olamaz. Oy. Tamamdır tamamdır tamamdır. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sakin sakin. Sakinleşelim abi. Rosa ne yapıyorsun Rosa? Rosa ne yapıyorsun? Ya öf Rosa ya. Ölecek şimdi. Uy, sonunda lan. Tamamdır, bu maçı da kazandık. yüz tane şey de geldi. Şimdi abi ee, savaş topuna geçtik herhalde. Ha, soyguna geçmişik. Soyguna geçtiysek sıkıntı. Jack alayım ben. Şu yıldız gücünü ben daha da çok seviyorum. Karşıda Jackie varsa işimiz sıkıntı olur. Tamam. Karşı takım kötü. Ama bizim takım da kötü gibi gibi. Hayır lan karşı takım. Lan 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 Daryl geliyor. Hayır oğlum, Daryl'ı savunun. Hayır ya. Tek attım da. Sıkıntı abi. Hadi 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 hadi. Hadi abicim alırız. Hadi hadi Barley. Bir vuruşluk can. Tamamdır. Hızlıca aldık. İkinci maç.
İkinci soygun maçına da ben Jacky ile girerim. Abicim video çok uzun olacak ya. Ya da öbür hesabımda şey yaparım. E, maçları kendim videosuz yaparım. Hadi bye. Pıçıu. Pıçıu. Çok azıcık vurabildim ama yine de vurdum. <laughs> Adamın ismi sen anan yani. Onu Killa Hakan demiyor muydu kardeşim? Killa Hakan'ın sözünü niye çalıyorsun? Al lan. Hayır, oraya vurma, bana vur. Tamamdır. Bastım abicim aksesuara. Gidiyorum. Lan gidemiyorum. Kalkan yapayım ben de kendime. Kendime. Hadi hadi aldık. Tamamdır abi. Arkadaşlar ben bir öbür maça da gireyim.